Borsamızda beklediğimiz ralli başladı mı? Evet, bugünkü yükseliş bu soruyu kafamızda uyandırdı. Aslında bu soru birçok zaman kafamızda uyandı ve bir türlü başlayamıyordu. Başlayabilmesi için gereken şeyi ben Temmuz ayından beri söylüyorum. Şu grafikte bankacılık endeksinde yukarıda gösterdiğim 16.400-17.100 arasındaki direncin kırılmasıyla hep ralli başlayacak dedim. Bunu Temmuz'da yaklaştığında söyledim. Ağustos'ta söyledim. En son Eylül ayında söyledim. Oranın içinden de hep satış yedi. Hep dediğim gibi bir ralli göreceksek bu faiz indirim rallisi olacak. Faiz indirimlerinin en önemli etkileyicisi olduğu alan bankacılık olduğu için orası çok önemliydi. Şimdi yine oraya geldik. Burayı kırarsak eğer çok güçlü bir rallinin içine girmemiz muhtemeldir. Biz bunu nasıl takip edeceğiz? Artık biliyorsunuz indikatörlerim üzerinden trendi takip edeceğiz. Evet, şu anda ala dönmüştür borsamız. Buradan yatırım tavsiyesi olmadan alım yapmayı düşünebilirsiniz. Ve buradan geri çekilmesi olası, kıramazsa trend indikatörlerimiz üzerinden bugün göstermeyeceğim çünkü yukarı gidiyor zaten. Kırdığında kısa vadeliler sata dönmüştür diye de uyarısında bulunacağım ama şu anda burayı kırmak için her türlü zemin müsait. Neden müsait? Bugün İTO enflasyon verisini açıkladı. Beklentilerin çok altında geldi. Çarşamba günü TÜİK'ten de çok beklenti altı bir enflasyon verisi bekleniyor. Bu da faiz indiriminin makasını, beklenti makasını genişletiyor. Bu da faiz indirim rallisinin önünü açmış oluyor. Yeni ve ekstra siyasi bir şey gelmezse buranın kırılması ve ondan sonra da hepinizin tatmin olacağı bir ralli döneminin içine girmemizi bekliyorum. ABD borsası da ala dönmüştür. Biraz geri çekilebilir, sıkıntı yok. Ama orası da yükselişin devam edeceği tahminim var. Gümüş beklentimin üstünde çok hızlı kırdı geçti direnç bölgelerini. Geri çekilirse oraya da bir alım seviyesi geliştireceğiz. Bitcoin'de de hatırlarsanız buraların dip olmasını bekliyorum ama yükselince hemen dahil olmayacağız. Biz satıcıların önce meydana çıktığını görelim. Satıcıların meydana çıktığı yeri alıcılar tepkiyle kırarsa o zaman ala dönecek demiştim. Satıcılar meydana çıktı. Tekrardan 85 binlere geldi. Alıcı daha kuvvetli bir şekilde sahneye çıktığında peşlerine takılabileceğiz. Peşine takılma metoduyla genelde ilerleyeceğiz. Bizim borsamızda da umarım yıl sonunu bütün yıl çektirdiği borsanın negatif tarafını kapatacak güzel, pozitif bir süreç ile kapatırız. Herkese keyifli bir akşam dilerim.